Peki sehiv secdesi nasıl yapılıyordu? Farzı geciktirdiğimiz zaman, vacibi terk ettiğimiz zaman yahut vacibi geciktirdiğimiz zaman hataları telafi etmek maksadıyla yapılan secdeydi. Son oturuşta oturdum. Ettehiyyatü'yü okudum. Sağ tarafa selam verdim. İki defa secde yapacağım. Secdeye gidiyorum. Subhane Rabbiyel A'le üç kere söylüyorum. Bir tane daha secde yapacağım. Subhane Rabbiyel A'le üç defa söyledim. Ettehiyyatü'yü tekrar okuyorum. Salli barik Rabbena dualarını okuyup önce sağ tarafa sonra sol tarafa selam verip sehiv secdesini yapıp namazı tamamlıyorum. Sehiv secdesi her iki tarafa selam verilerek de yapılır. Ama cumhurun görüşü tek tarafa selam verilerek yapılandır. Cemaatle namaz kılındığında faziletli olan ve ihtiyata uygun olan yalnızca sağ tarafa selam verilip sehiv secdesi yapmaktır.